Şimdi size e, şarjlı e, ağaç ilaçlama pompamızı tanıtacağım. E, ağaç ilaçlama pompamızın e, on litrelik bir e, deposu bulunmakta. E, şu haznesinde yedi amperlik bir akümüz var ve burada da e, bir pompamız var. E, pompamız e, vakumlu olarak e, çekmekte ve e, kruveze olarak veya düz olarak e, dört aküyle e, atmakta. E, burada özel dizayn edilmiş bir filtremiz var bağlantı kısmında. E, bu hortumların e, giriş veya çıkışları e, otomatik olarak e, yapılmakta. Bu hortumların e, takılıp bilmesi veya sökülebilmesi için alet, şey, aletin şurasında görmüş olduğumuz mavi halkayı geriye doğru çekip hortumu çektiğimizde çıkar. Takmak istediğimizde ise komple içeriye doğru itmemiz gerekiyor. Bu sistemi tam olarak yapmazsak şayet e, vakumlama yapmayabilir e, ve e, haznenin içerisindeki bulunan ilacı almayabilir. beş metrelik siper halinde bir hortumumuz var. Ve de e, atma tabancamız var. Pompanın sağ tarafında bir açma kapama düğmesi bulunmakta. Burada da zaten belirtilmiştir on ve off olarak. Kullanacağımız zaman on durumuna getiriyoruz. Kullanmadığımız zaman da off durumuna getiriyoruz. Sırt çantası e, hoş bir çantadır. E, gayet güzel, e, sağlam bir kumaştan yapılmış.
Akümüz
Şarjlı bir aküdür. E, beş saat e, dolu haldeyken çalışma performansı vardır. Akümüz bittiğinde size vereceğimiz e, şarj aletiyle e, bunu fişe takarak e, otomatik olarak şarj edebilirsiniz. E, kendi kendine zaten e, akü şarj olduğunda e, otomatik olarak devreden çıkacaktır. Evet, şimdi e, ilaçlamaya e, başlayabiliriz. Başlayabiliriz. İstersen bunu sırtımda da yapabilirim veyahut da gördüğünüz gibi taşımayla da yapabilirim. Elde de taşıyabilirim. Şimdi ben bunu sırtıma alıyorum. Çok rahat bir şekilde taşınabiliyor. Pompamızı açma zamanı geldi. beş metrelik bir hortumumuz var zaten. Şurada bir cırtımız var. İstediğimiz kadar bunu buradan uzatabiliyoruz. Şimdi ilaçlamaya başlayalım. Güllerimizden başlayalım.
Gördüğünüz gibi kendi kendine stop ediyor. Basıyoruz. Pompa çalışıyor. Tetiği bıraktığımızda stop ediyor. Şimdi e, meyvelerimizi ilaçlıyoruz. E, önce proveze mememizle e, yetişebildiği yerlere kadar önce e, proveze mememizi kullanıyoruz. Tabii ki rüzgarı arkamıza alıyoruz ki ilaç bize gelmesin diye. Yüksek dallara yetişemeyen yerlere ne yapıyoruz? Yüksek atış mememizi kullanıyoruz. Memeyi değiştiriyoruz. Yüksek yerlere e, ağacın ta tepelerine kadar e, ilacımız yetişsin diye bu sefer proveze mememizi çıkartıyoruz. Uzak atım mememizi takıyoruz. Şimdi uzak atım mememizi taktık. Geriye doğru geçiyoruz ve artık en uzak noktaları dahi ilaçlayabiliriz. Ta en üst noktalara kadar gördüğünüz gibi ilacımız gitmekte.
Evet, güzel, güzel. Yukarı, yukarı, en yukarı.